Evet.
Demir, demirden bir kenar vardı. Ben bu yaşıma geldi daha yeni kamera kaçtı.
Burası tarihi Üsküdar'ın en değerli noktası. Burada iki bin on yedi yılında başlayan deniz dolgu çalışması sırasında on iki bin metrekare alan deniz dolgusu yapıldı. Bu işlemi yapmak için denize dokuz yüz altmış kazık çakıldı. Ve bu işlem sırasında denizde toplamda doldurulan alan Şemsi Paşa Camii'nin tam yüz yirmi katı. Yani yüz yirmi kat, caminin yüz yirmi katı kadar alan burada denize dolgu yapılmış oldu. Bu çalışma sırasında e, olağanüstü ölçekte e, işlemler yapıldı. Ne yapıldı? Mesela burada e, yirmi bin metreküp beton denize dolgu yapıldı. Bu alanda kullanıldı. Bu otuz katlı bir plaza kadar yapılacak malzeme demek. Yani buradaki denize tam bir otuz katlı plaza kadar bir müdahale edildi. Onun kütlesi kadar müdahale edildi. Bunun dışında ne oldu? iki buçuk milyon, e, kilogram demir buradaki dolgu alanında kullanıldı. iki buçuk milyon kilogram demir, yapım işinin dışında bunu söylüyorum. Boğaz'da deniz canlılığının bu kadar yoğun olduğu yerde betonla beraber Boğaziçi'nin eşsiz dokusuna zerk edilmiş oldu.